İstanbul Esenyurt'taki bir siteye gideceğiz şimdi. Site sakinlerinin öyle iddiaları var ki yenilir yutulur cinsten değil. Tam sekiz yüz otuz iki dairenin bulunduğu siteye bir çetenin çöktüğünü iddia eden vatandaşlar Show Haber'de bakın neler anlattı.
Hangisine basarsan bas çalışmıyor.
Koskoca bir sitede sekiz yüz otuz iki daire, huzuru yok ya.
Çöpler dağ olmuş. Evlerde koku.
Bunlar yönetici değil. Dumanlar haraç çetesinin lideri geldi buraya çöktü.
Haraç çetesi iddiaya göre yönetimi ele geçirdi.
Bu kişi yönetime çöktü sahte evraklarla. Çürüyoruz diyoruz. Binalar çürüyor diyoruz.
Hüseyin amca, asansör çalışmıyor diyorlar. Bastonun var. Nasıl çıkıyorsun? Kaçıncı kattasın?
Vallahi sürüne sürüne çıkıyorum. Altıncı kattayım.
Huzuru kaçan site sakinleri isyan bayrağı açtı.
Aidatlar çetelere gönderiliyor.
Huzur yok. Elektriklerimiz şu anda kaçak.
E nasıl yaşıyorsunuz burada?
Ee, yaşamaya çalışıyoruz.
Zor ağzına kadar pislikten geçilmiyor ya.
Onlar Esenyurt merkezde bulunan işte bu sitenin sakinleri, iddialarına göre site yönetimi öyle bir huzurlarını kaçırdı ki bir daha geri gelmedi.
Burada dairesi bile yok ama zorbayla insanları tehdit etmeyle geldi çöktü.
Çünkü verdikleri aidatın hem karşılığını alamadılar hem de hizmet görmediler ve ortaya çıkan tablo karşısında da isyan başlattılar.
Adamın elinde silah var, şey yapıyor, insanları korkutuyor.
Özellikle ortak alanlar kullanılamaz hale geldi. Otopark sığınak derken her geçen gün işler kötüye gitti.
Asansörlerimiz çalışmıyor, kırmızı etiketlerin tarihi geçti. Özellikle de Arap komşularımıza yapıyorlar. Canım sıkıldı ver beş yüz lira diyor mesela.
Site sakinlerinin ise tek isteği var.
Bizim önemli olan savcılık dosyamızın bir an önce gündeme gelmesi.